Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz kardeşim Re'fet Bey, bu sabah namazdan sonra başımı çevirdim, Re'fet Bey'i gördüm zannettim. Geceleyin bir torba bal ve içinde dolu altın mübarek bir talebeme veriyordum. Arkamdaki zat demek Re'fet Bey'in kalp ve ruhunu taşıyor. Hem dellalı olduğum hazinenin en kıymetdar, en tatlı şeyi bizim vasıtamızla satın almak istiyor. Sonra gördüm ki senin ikinci bir nüshandır, yani seyranidir. O rüyada ikiniz hissedersiniz, paylaşırsınız, her neyse. Sizin bu defa yazdığınız söz ziyade hoşuma gittiği için evvelce sana dediğim gibi başka hatlara nispeten senin hattın gözüme eski dost göründüğünün sırrını anladım ki, merhum biraderzadem Abdurrahman'ın hattına benziyor. Bu hat kendini göstermeli. İştiyakın oldukça böyle intihap ettiğin risaleleri yazsanız mübarek olur. Hulusi, Abdurrahman'ın yerine çendan geçmiş. Şu yazı müşabeheti bana müjde ediyor ki, bir Abdurrahman Refet'ten de çıkacak. Mürekkep hakkında düşündüğün iyidir. Elde gezecek, güzel olmak şartıyla sabit olsun. Kendinize yazdığınız parlak olsun, çünkü mütealaya iştiyak ve iştihaya açar. Yeni sözler ile alakadarlık edenlere, evvelki üç hafız ile Mutaf Hafız Mahmud Efendi'ye selam hem dua ediyorum. Sebat etsinler. Onları kardeş dairesine dahil etmişim, talebe dairesine girmeye çalışsınlar. Siz kimi intihap etseniz benim de kabulümdür. Hoca İsmail Hakkı Efendi'ye çok selam ve dua ediyorum. Madem az adam ile konuşan İşaratül İcaz onunla hayli konuşmuş, ben de o zatı aler ra'si vel ayn kabul ediyorum. İşaratül İcaz ile iktifa etmesin. İşaratül İcaz'ı tefsir eden ve hakaikini aydınlattıran ve göz görür derecesinde gösteren sözleri mektuplara okusun. Hususan yirmi beşinci yirmi altıncı sözleri, yirminci ve otuz üçüncü mektupları gibi intihap ettiği risaleleri de okusun. Başta Bekir ve Hüsrev kardeşlerime selam ve dua ederim ve dualarını isterim. Vehhabi meselesi dünkü gün elime geçti. Baktım sana göndermek ruhum istedi. Başka bir surette Refet kendi geldi, kendi kitabını kendine götürdü. El-Baki huvel Baki, Said Nursi.
Senin ve Hüsrev'in yazıları beni hiç yormuyor. Çünkü yanlışları azdır. Fakat başkalar bir defa kendileri tasih etmeden bana geliyor. Hafızama itimat edip yalnız tasih edip yoruluyorum. Sairlerin yazdıklarını sizler mukabele edip badehu bana gönderseniz daha iyi olur. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, sıddık, gayyur, ciddi kardeşlerim Re'fet Bey, Hüsrev Efendi. Sizler çokların medarı intibahı oldunuz ve hüsnü misal oldunuz. Es-sebebü kel fail sırrınca vasıtanızla ve size iktida ile hizmet-i Kur'aniye girenlerin kazandıkları hasenatın bir misli İnşallah saife-i amalinize geçer. Bu defaki isimlerini yazdığınız Hafız Bekir, Hafız Tahir, Hafız Şükrü Efendileri kardeş kabul ettim, talebe olmaya da çalışsınlar. Selamımı onlara tebliğ ediniz. Size bu defa avam-ı müminin hakkındaki keramete benzer işler nev'inden ve me'unet-i ilahiye tesmiye edilen iki cüz'i hadiseyi söyleyeceğim. Birincisi, bir iki arkadaşımız on dokuzuncu mektubu yazmışlar. Birisinin dördüncü cüz'ünde salavat-ı şerife iki üç sayfa müstesna, üç dört salavattan başka bütün salavatlar birbirine bakıyor. Ben de hayrette kalarak işaretler koydum. Diğerinde ikinci, üçüncü cüz'ünde beş altı sayfa müstesna, bütün sayfelerde salavatları birbirine müvazi, birbirine bakıyor, işaretler vaz ettim. Kime gösterdim, hayrette kaldı. Görenler müttefikan karar verdiler ki, umum sözlerde manevi icaz-ı Kur'an'ın bir şuağı inikas ettiği gibi, on dokuzuncu mektuptan bilhassa Mucizat-ı Ahmediye'nin bir nevi şuağı salavat-ı şerife suretinde inikas etmiştir. Hem görenler karar verdiler ki, sözlere mahsus bilhassa on dokuzuncu mektuba has bir tarz-ı hat var. Eğer o tarz hatta tevfikan yazılsa çok garip letafetler görünecektir. Her vakit musırrane, her yazana seyrek ve güzel yazınız derdim. Şimdi anlaşılıyor ki, o manevi has hattı tavsiye etmek için intak-ı hak kabilinden bana söylettiriliyordu. Şu hakikati ve manevi tarz-ı hattı en yakın, küçük Hafız Zühdü'nün ve Eşref'in ve Kulu Önlü Mustafa'nındır ki, o muvafakat, muvazenet onların hattında daha ziyade görünüyor. Her vakit ben görüyordum, dikkatli yazanlarda bazı bir satır atlıyor, bir kelime yanlış yazmayan bir satır yanlış yazıyordu. Meğerse sözlerdeki fevkalade bir letafetin eseri olarak tevafukat atlattırıyor.
İkinci hadiseyi yazmaya kağıdımız müsait olmadığından kestim. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said Nursi. Re'fet Bey, senin çok antika iki mucize-i kudret müzehanemi tezyin etti. Adi zannettiğimiz şeylerde ne kadar harikulade işler bulunduğunu ihtar ediyorlar. Şu on dokuzuncu mektupta ikinci, üçüncü cüz'ünde salavat-ı şerifenin her sayfede birbirine bakması tesadüf işi olamaz. Çünkü tesadüf onda bir tevafuk eder. Bu ise onda dokuz tevafuk var. Demek ne şuursuz tesadüfün işi ve ne de benim ve ne de katiplerin düşünüşüdür. Çünkü ben yeni anlıyorum. Katipler benden sonra anladılar. Demek gaybi bir kast ve irade ile umum sözlerde ve bilhassa on dokuzuncu mektuptaki salavat-ı şerifede harika bir letafeti irade etmiş. O tevafukat ise gaybi bir kast ile derc edilen bir belagat ve letafetin tereşşuhatıdır. Said Nursi. on bir Nisan bin dokuz yüz otuz dört Çarşamba. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, sıddık, müdakkik, meraklı kardeşim Re'fet Bey. Namınıza yazılan on ikinci lem'anın izaha muhtaç noktalarının izahına şimdilik ihtiyaç yoktur. Asıl maksat, ayata gelen evhamın define kifayetedir. Ve bu noktayı nazarda kafi derecede herkes fehmeder. Her risalede herkesin hissesi var. Fakat herkes her şeyini bilmek lazım değildir. Mirkatü's Sünnet ve Vahdetül Vücud'a dair iki risaleyi nasıl buldunuz? Elbette kıymetşinas nazarın onları takdir etmiş. Bu defaki sualinizin iki ciheti var. Biri sırrı âli aba ciheti ki o sırdır. Ben o sırrın ehli değilim ki cevap vereyim. Veyahut her bir sırrın izharı kaleme gelmez. Çünkü hakikat-i Muhammediye'nin bir cilvesi o âli abada tezahür ediyor. İkinci cihet-i zahirisi ise zahirdir. Ez cümle, Sahih-i Müslim'de Ümmül Müminin Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anhadan mervidir ki demiş, Haracen nebiyyü gadâte gadin ve aleyhi mirdun müreccelun min şa'rin esved. Fecâ'el Hasan feedhalehu fîh. Thumma câ'el Hüseyin feedhalehu. Thumma câet Fatıma feedhaleha. Thumma câe Aliyyun feedhalehu. Thumma kâl İnnemâ yuridullahu liyudhibe ankumur ricse ehlel beyti ve yutahhirakum tathîrâ.
İşte bu hadis-i şerif gibi Kütüb-i Sitte-i Sahiha'da bu mealde kesretli hadisler vardır ki âl-i abayı gösterir. Bir zat def-i beliyat için, istişfa ve istişfa için böyle demiş. Li hamsetun utfi biha naral vebâil hatime, el Mustafa vel Murtada ve ibnâhumâ vel Fatime. Gücenme şimdilik bu kadar. Senin mektubunda isimleri zikredilen her birerlerine ayrı ayrı selam ve dua ediyorum. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said Nursi. Eûzü sırrına dair yazılan on üçüncü lem'anın yedi işaretini gönderdim. Bakarsanız izahı değil, noksanı varsa bildiriniz. dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dört Çarşamba. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, Sıddık, müdakkik kardeşim Re'fet Bey. Evvela, Nevzad-ı Mübarek'in dünyaya gelmesini sizin için bir faali hayır olarak tebrik ediyorum. İnşallah ve leyse zekeru kel unse sırrına mazhar olacak. Asım Bey gibi senin de bir kız evladı dünyaya gelmesi, meşrebimizde en mühim esas şefkat olduğu cihetiyle ve şefkat kahramanları kızlar olduğundan ve en sevimli mahluk bulunduğundan daha ziyade tebrike şayansınız. Zannederim bu zamanda erkek çocukların tehlikesi daha çok. Cenab-ı Hak onu sizlere medar-ı teselli ve ünsiyet ve evinize küçük bir melaike hükmüne getirsin. Rengi gül ismi yerine Zeynep olsa daha münasiptir. Saniyen, Hikmetül İstiaze'nin Besmele-i Şerife'nin sırlarına dair senin ve Şerif Efendi'nin ifadeleriniz kısadır. Tenkit mi, takdir mi anlaşılmıyor. Zaten mükerreren demiştim, herkes her risalenin her meselesini anlamasına muhtaç değil. Ne kadar anlarsa kafidir. Salisen, alemi misal, alemi ervahla alemi şehadet ortasında bir berzahtır. Her ikisine birer vecihle benzer. Bir yüzü ona bakar, bir yüzü de diğerine bakar. Mesela, ayinedeki senin misalin, sureten senin cismine benzer. Maddeten senin ruhun gibi latiftir. O alemi misal, alemi ervah, alemi şehadet kadar vücudu kat'idir. Acayip ve garaibin meşheridir, ehli velayetin tenezzühgâhıdır.
Haşiye, bence alem-i misalin vücudu meşhuttur. Alem-i şehadet gibi tahakkuku bedihidir. Hatta rüya-i sadıka ve keşf-i sadık ve şeffaf şeylerdeki temessülat, bu alemden o aleme karşı açılan üç penceredir. Avama ve herkese o alemin bazı köşelerini gösterir. Küçük bir alem olan insanda kuvve-i hayaliye olduğu gibi, büyük bir insan olan alemde dahi bir alem-i misal var ki o vazifeyi görüyor ve hakikatlidir. Kuvve-i hafıza, levh-i mahfuzdan haber verdiği gibi, kuvve-i hayaliye dahi alem-i misalden haber verir. Başta Hüsrev Bekir Bey, Rüştü Lütfü, Hafız Ahmet Sezai, üç hoca, üç Mehmet, hanenizdeki üç masum ve kayınpederin olarak oradaki kardeşlerimize selam ve dua ediyorum. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said Nursi. otuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dört Çarşamba. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, sıddık, müdakkik, meraklı kardeşim Re'fet Bey. Senin bende bir üstadın, bir kardeşin, bir dostun var. Üstadını her risale içinde görüp görüşürsün. Kardeşini sabah akşam dergâh-ı ilahide manen ve hayalen o seni dua ile gördüğü gibi sen de onu o surette görebilirsin. Bendeki dostunu görebilmek için buraya gelmekle zahmet çekme. Çünkü o dostun ziyarete liyakati yoktur. O bir, siz çoksunuz. İnşallah o gelir, sizi orada ziyaret eder. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْاُنْثَى ayetine dair şimdi cevap vermeye vaktim müsait değil. Sıhhatini bilmiyorum fakat rivayet ediliyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etmiş ki oğlan çocuğunu seviniz. Demişler, kızları ne için istisna ettin? Ferman etmiş ki kızlar kendi kendini sevdirirler. Onlar fıtraten sevimlidirler. Evet, kız şefkat ve cemalin mazharı olduğundan erkek çocuğundan daha ziyade sevilir. Bahusus bu zamanda ebeveyn hakkında kızlar daha mübarektir. Çünkü tehlike-i diniyeye çok maruz olmuyorlar. İkinci sualin, İbrahim Hakkı, Cu ismi azamdır demesinin muradını bilmiyorum. Zahiren manasızdır, belki de yanlıştır. Fakat ismi Rahman, madem çoklara nispeten ismi azam vazifesini görüyor, manevi ve maddi cu ve açlık, o ismi azamın vesile-i vusulü olduğuna işareten, mecazi olarak cu ismi azamdır. Yani bir ismi azama bir vesiledir denilebilir.
Mübarek hanenizdeki masumlara dua ve ders arkadaşlarına umumen selam ediyorum. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said Nursi. yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz dört Çarşamba. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, Sıddık, meraklı kardeşim Re'fet Bey. Mektubunda Letaif-i Aşere'yi sual ediyorsun. Şimdi tarikatı ders vermek zamanında olmadığımdan Tarik-i Nakşi muhakkiklerinin Letaif-i Aşere'ye dair eserleri var. Şimdilik vazifemiz ise istihracı esrar olduğundan mevcut mesaili nakil değildir. Gücenme, tafsilat veremiyorum. Yalnız bu kadar derim ki, Letaif-i Aşere, İmam-ı Rabbani, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, insanda anasır erbaanın her bir unsurdan o unsura münasip bir latife-i insaniye tabir ederek, seyr-i sülûkta her mertebede bir latifenin terakkiyatı ve ahvalinden icmalen bahsetmiştir. Ben kendimce görüyorum ki, insanın mahiyeti camiasında ve istidad-ı hayatiyesinde çok letaif var. Onlardan on tanesi iştihar etmiş. Hatta hükemâ ve ulemâ-i zahiri dahi o letaif-i aşerenin pencereleri veyahut numuneleri olan havas-ı hamse-i zahiri, havas-ı hamse-i batına diye o letaif-i aşereyi başka bir surette hikmetlerine esas tutmuşlar. Hatta avam ve havas beyninde tearüf etmiş olan insanın letaif-i aşeresi, ehli tarikin letaif-i aşeresiyle münasebettardır. Mesela vicdan, asap, his, akıl, heva, kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye gibi letaifi, kalp, ruh ve sırra ilave edilse, letaif-i aşereyi başka bir surette gösterir. Daha bu letaiften başka, saika, şaika ve hissi kablel vuku gibi çok letaif var. Bu meseleye dair hakikat yazılsa çok uzun olur, vaktim de kısa olduğundan kısa kesmeye mecbur oldum. Senin ikinci sualin olan manayı ismi ile manayı harfinin bahsi ise, İlm-i nahvin umum kitapları başlarında o mesele izah edildiği gibi, İlm-i hakikatin sözler ve mektubatlar namındaki risalelerinde temsilatla kafi beyanat vardır. Senin gibi zeki ve müdakkik bir zata karşı fazla izahat fazla oluyor.
Sen ayineye baksan, eğer ayineye şişe için bakarsan, şişeyi kasten görürsün. İçinde re'fete tebei dolayısıyla nazar ilişir. Eğer maksat mübarek simanıza bakmak için ayineye baktın, sevimli re'feti kasten görürsün. Fetebârekallahu ahsenül hâlikîn dersin. Ayine şişesi tebei dolayısıyla nazarın ilişir. İşte birinci surette ayine şişesi manayı ismidir. Re'fet manayı harfi oluyor. İkinci surette ayine şişesi manayı harfidir. Yani kendi için ona bakılmıyor. Başka mana için bakılır ki akistir. Akis manayı ismidir. Yani delle alâ mânen fî nefsihi olan tarifi isme bir cihette dahildir. Ve ayine ise delle alâ mânen fî gayrihi olan harfin tarifine masadak olur. Kainat, nazar-ı Kur'ani ile bütün mevcudatı huruftur. Manayı harfiyle başkasının manasını ifade ediyorlar. Yani esmasını, sıfatını bildiriyorlar. Ruhsuz felsefe, ekseriya manayı ismiyle bakıyor, tabiat bataklığına saplanıyor. Her neyse, şimdi çok konuşmaya vaktim yoktur. Hatta Fihriste'nin en kolay, en mühim, en ahir parçasını dahi yazamıyorum. Senin ders arkadaşların, bilhassa Hüsrev, Bekir, Rüştü, Lütfü, Şeyh Mustafa, Hafız Ahmet, Sezai Mehmetler, hocalara selam ve mübarek hanende mübarek masumlara dua ediyorum. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said Nursi. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz otuz dört Çarşamba. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık ve ziyade müteharri ve müstefsir kardeşim Re'fet Bey. Senin faik zekan ve dikkatin, sorduğun suallerin çoğuna cevap verebildiği için muhtasar cevap veriyorum, gücenme. Seninle çendan konuşmak istiyorum fakat vaktim müsaadesizdir. Müslimi gayrimümin ve mümini gayrimüslimin manası şudur ki, bidayeti hürriyette ittihatçılar içine girmiş dinsizleri görüyordum ki, İslamiyet ve şeriat-ı Ahmediye, hayat-ı içtimaiye-i beşeriye ve bilhassa siyaset-i Osmaniye için gayet nafi ve kıymetdar desatır-ı âliye-i cami olduğunu kabul edip, bütün kuvvetleriyle şeriat-ı Ahmediye'ye taraftar idiler. O noktada Müslüman, yani iltizam-ı hak ve hak taraftarı oldukları halde mümin değildiler. Demek, Müslimi gayrimümin ıtlakına istihkak kesbediyordular.
Şimdi ise Frenk usulünün ve medeniyet namı altında bid'atkârane ve şeriat şikenane cereyanlara taraftar olduğu halde Allah'a, ahirete, peygambere imanı da taşıyor ve kendini de mümin biliyor. Madem hak ve hakikat olan Şeriat-ı Ahmediye'nin kavaninini iltizam etmiyor ve hakiki tarafgirlik etmiyor, gayrimüslim bir mümin oluyor. İmansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi, bilerek İslamiyetsiz iman dahi dayanamıyor, belki necat veremiyor denilebilir. İkinci sualiniz, eceli mübrem ile muallak, malumunuz olan tabiri diğerle eceli müsemma ve eceli kaza tabir edilir. Üçüncü sualiniz ki, Sözler otuz üç, Mektubat otuz üç, Pencereler otuz üç, Mecmuu doksan dokuz olduğu gibi, Arabi Katre Risalesi'nin başında beyan edildiği üzere, en evvel bu fakir kardeşinizin harekat-ı fikriyesi, namazdan sonra otuz üç Sübhanallah ve otuz üç Elhamdülillah ve otuz üç Allahu Ekber'deki meratibe göre doksan dokuz mücahedat-ı fikriye ve makamat-ı ruhiyedeki tezahürat ve doksan dokuz Esma-i Hüsna cilvesine mazhariyet sırlarını hayal meyal bir surette uzaktan uzağa hissedilmesindendir ki, bu otuz üç mübarek adedi ihtiyarım olmayarak çok harekat-ı ilmiyemde ve neşriyede hükmediyor. Başta senin ders arkadaşların ve Hacı İbrahim olarak kardeşlerimize selam ediyorum ve mübarek hanendeki masumlara dua ediyorum. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said Nursi. yirmi yedinci mektubun fıkraları içine derc etmek üzere kardeşim Abdülmecid'in Hulusi Bey'e yazdığı mektubun işaret olunan baş tarafı ile arkasındaki Re'fet Bey'in mektubundan alınan fıkraları Hüsrev yazsın, sonra Hafız Ali'ye göndersin.